Merhaba arkadaşlar. Şimdi makarna ve salça.
İlkem bize bugün ne pişireceksin?
Makarna.
Makarna yapacaksın. Canım makarna mı çekti İlkem?
Evet. Ama bir de tereyağı.
Şu an suyunu koyduk biz. Kaynıyor suyu galiba İlkem.
Evet, kaynıyor.
Evet, bugün bugün de İlkem bana yardım edecek. Makarna hazır yapacağız. Değil mi İlkem?
Evet.
İlkem sen makarnayı seviyor musun?
Seviyorum ama sağlıklı, çok sağlıklı.
Ama tereyağlı olursa.
Evet.
Ne oldu İpek? İlkem istersen yardım edebilirim sana. Hani sıcak su ya anneciğim, onu benim dökelim birlikte.
Evet.
Hadi ben tavayı tutayım, sen dök yavaşça. Dök yavaşça. Dök. Dök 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 dök. Dök anneciğim.
Evet, parmak.
Tamam. Alabiliriz.
Bir de son dökelim.
Şimdi karıştıralım bu böyle. Haşlansın. Yeter mi bilmiyoruz ama biraz daha dökebiliriz istersen makarna.
Evet, tamam.
Bir tane daha dök İlkem. Efendim İpek. Sen de mi yapmak istiyorsun İpek? Tamam.
Evet.
Evet. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz.
Biraz karıştırıyoruz. Güzel olacak, çok güzel.
Bu şimdi biraz ne yapsın?
Şey, kaynasın.
Kaynasın, haşlansın makarnalar. Efendim İpek.
Anne, anne.
Sen de mi yapacaksın İpek? İpek seninle de kurabiye yaparız, tamam mı?
Anne. Anne.
Evet. Ama o sen ocağa yaklaşamazsın. Tehlikeli olabilir.
Anne.
Evet, sıcak ya.
Ben parmak ucuyla duyuyorum. Ben biraz bekleyelim. Çünkü orada
Sıcak ya anneciğim. Tehlikeli olabilir senin için.
biraz bekleyelim.
Şöyle yapalım mı? Sen onu bana ver, ben dökeyim istersen. Tehlikeli olabilir.
Fazla gelen. Şimdi tuz katıyoruz biraz.
İlkem birazcık da tuz katman lazım, tamam mı? Ama dikkatli, fazla alma. Evet, yeterli o kadar. Ben tavayı tutayım, sen dök.
Evet.
Tamam.
Bu kadar yeter değil mi?
Yeterli anneciğim.
Anne.
Evet, şimdi ne yaptık İlkem? Makarna haşlandı.
Evet.
Makarna süzüldü.
Evet.
Şimdi tereyağını tavaya koyabilirsin anneciğim. Tamam. Şimdi şuradan çok az bir şey de salça al.
Ne kadar?
Yarım kaşık olabilir. Biraz salçalı seviyorsun sen ya. Biraz daha al. Hayır, oraya değil, şey koyacaksın. Ee, evet oraya.
Koyamıyor.
Şöyle. Dur, onu ben yapayım. Sen şöyle. Hah, şunu da koy. Koy içine. Şöyle tutayım, sen onu karıştırırken. Elini tavaya değme. Tava sıcak çünkü. Tamam, tamam. Bırak İlkem.
Aa.
Evet İlkem, makarnayı sal.
Anne çok sıcak.
Sıcak mı? <laughs> Ben yardım edebilirim sana.
Tamam.
Ben tavayı tutuyorum. Sen sadece tavaya dokunma, yeterli anneciğim. Kaşıkla birazcık karıştırma yeterli olacaktır. Tamam mı?
Yemeği ben pişiriyorum.
Ama benim yardımımda değil mi?
Evet, babalar da olabilir, anneler de, teyzeler de.
Anne o. Evet, yalnız ocakla oynamıyorsunuz değil mi İlkem?
Biri dedeler de olabilir, onlar da yapabilir. Ama yapmayanlara hiç kabul etmeyin.